Vali Ahmet Turhan'ın eski görev yeri Batman'da pilot olarak uygulamaya koyduğu memnuniyet araştırması Balıkesir'de de hayata geçirildi. Öncelikle Tapu ve Kadastro İl Müdürlüğü ile Nüfus İl Müdürlüğü'nde başlayan uygulamayla vatandaşlar bu birimlerdeki işlemlerinden sonra Valilik Halkla İlişkiler Biriminden aranıp aldıkları hizmetten memnun kalıp kalmadıkları soruluyor. Vali Ahmet Turhan, Balıkesir'deki bu uygulamada ilgili birimlerdeki hizmetlerle alakalı olarak vatandaşların memnun kalmalarını sağlayan hizmetlerinden dolayı ilgili memurların ödüllendirilirken şikayet söz konusu olduğunda ise cezalandırma yöntemine gidileceğini bildirdi. Vali Turhan, vatandaşlardan farklı cevaplar geldiğini ve hepsi üzerinde detaylı çalışmalar yapıldığını kaydetti.
Vatandaş memnuniyetini esas alan bir anlayış sergiliyoruz. Öncelikle insan odaklı hizmet anlayışı. Bu kapsamda çeşitli düzenlemeler var. Ancak bu düzenlemelerin tabii kontrol ve denetimi açısından özellikle bu hizmetleri alan vatandaşlarımıza aldığı hizmetin kalitesi, niteliği açısından soru sorma ihtiyacı, görüşme ihtiyacı doğduğunu hissettik. Bu ve nüfustan kamu hizmeti alan vatandaşlarımızın kayıtları tutuluyor. Bunlar mesai bitiminde valiliğimize, Halkla İlişkiler Büromuza gönderiliyor ve oradaki ilgili görevli arkadaşlarımız vatandaşlarımızın asgari %30'una dönerek aldığı kamu hizmetinden memnun olup olmadıkları soruluyor, şikayetleri olup olmadıkları soruluyor.
Balıkesir Valiliği Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından yapılan çalışmayla Tapu ve Nüfus Müdürlüğü'nde işlemini halleden vatandaşlar aranarak memnuniyet durumları ölçülüyor. Halkla İlişkiler Biriminde görevli iki kadın personel vatandaşları telefonla arayıp aldıkları hizmetten ne derece memnun ya da şikayetçi olduklarını öğrenip not aldıktan sonra rapor edilmek üzere hazırlıyor.
Ölçümü açısından Halkla İlişkiler Biriminden arıyorum beyefendi.
Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nce hazırlanan haftalık raporlar Vali Ahmet Turhan'a sunuluyor. Uygulamanın başladığı 23-30 Kasım tarihleri arasındaki rapor sonuçları ise işlerin yolunda olduğunu gösteriyor. Rapora göre 5 günlük süreçte 1482 kişi Nüfus Müdürlüğü'nde işlem yaptırdı. Bu vatandaşların 746'sına telefonla ulaşılırken görüşme yapılan 746 kişiden 498 kişinin memurlardan memnun olduğu ve işlerini kolayca halledebildiğini söylüyor. 247 kişi cep telefonunu açmazken bir kişi kendine kaba davranıldığını iddia etmiş. Tapu ve Kadastro İl Müdürlüğü'nde ise 304 kişiden 227'si memurlardan memnun olduğunu ifade ederken telefonla ulaşılan 3 kişi kendisine kaba davranıldığını, bir kişi ise işlerinin aksatıldığını dile getirerek şikayetini ifade etmiş.
Herhangi bir sıkıntı yok. Çok memnunuz. Her şey. Öncelikle efendim tapuda çalışan memurlarımıza, yetkili kişilere, valiliğe hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.